Allah, bütün varlık alemini yaratan yaratıcıdır. Hem görünmeyen varlıkları hem de insanları O yaratmıştır. İlk insan Âdem'i annesiz babasız topraktan, Hazreti Havvâ'yı yine annesiz babasız topraktan, Hazreti İsa'yı ise babasız yaratmıştır. Bir peygamberini, Uzeyr, tüm halkı ölmüş bir şehrin önünde yüz yıl uyutup sonra diriltmiştir. Ashab-ı Kehf'i de mağarada üç yüz dokuz yıl uyutup tekrar hayata döndürmüştür. Allah öyle bir kudrete sahiptir ki, yaratmanın her şeklini bilir. İstediği şekilde yaratır ve yaratabilir. Hiçbir yaratılmış, yaratıcıya benzemez. Allah, yarattığı her şeyin, mekanın, zamanın ve tüm kainatın ötesindedir. İnsana ruhu veren O'dur. Duyguları, düşünceleri, hayalleri, fikirleri, aklı ve düşünme yeteneğini insana bahşeden yine O'dur. İnsan, bunlarla Allah'ı anlamaya çalışabilir. Fakat asla tam olarak kavrayamaz. Çünkü sınırlı olan, sınırsız olanı kuşatamaz. Benim de ruhum var. Hazreti Âdem'de, Hazreti İbrahim'de, Hazreti Musa'da, Hazreti İsa'da ve Hazreti Muhammed'de ruh vardır. Hayvanlarda da ruh vardır. Ancak yaratılmışlarda ruh bulunması, onlara Allah'a karşı bir üstünlük veya benzerlik kazandırmaz. Bazen insanlar, "Bende kutsal ruh var" diyebilir. Fakat bu söz neye göre doğrudur, kime göre geçerlidir? Çünkü şeytan, insana vesvese verebilir, hatta onun bedenine girerek aldatabilir ya da kişi hasta olabilir. Örneğin, uyuşturucu kullanan veya sarhoş olan biri, gördüğünü gerçek sanabilir. Hırsızlık yapan birisi, çaldıkça mutlu olup kendini doğru yolda zannedebilir. Şeytan, insanın yanlışı doğru gibi görmesine sebep olabilir. Bunun çözümü ise ya tıbbi yardım almak ya da kutsal kitaba göre hareket ederek davranışların doğru mu yanlış mı olduğunu düzeltmektir. Çünkü sadece iki gerçek vardır: yaratan ve yaratılan. Kim Allah'ı bir ağaca, toprağa, heykele, hayvana, paraya, makama veya başka herhangi bir şeye benzetirse, bu benzetme gerçeği değiştirmez. Allah hiçbir şeye benzemez. Böyle benzetmeler sadece insanın kendisini ve başkalarını aldatmasından ibarettir.